Dostlarım hepinize merhabalar. Bugünkü aracımız bir iki PureTech motor Opel Corsa. P S A üretimli bir araç arkadaşlar. Ee, katalitik konvektör arıza veriyor, yani benzinli partikül filtresi. Bunlar da kronik arıza veriyor. Araba şu an elli beygir gibi, hiç yürümüyor. Ee, yazılım öncesinde size video yapacağım zaten arabanın içinden. Arabanın partikülünü yenilemişler dostlar. Araç sahibi sıfır partikül almış. Bu da arabanın üzerinden çıkan benzinli partikül filtresi. Sıfırını takmışlar. Fakat sorun yine çözülmemiş. Bir otuz liraya bir çöpe atmışlar bir kere. Şimdi daha sonra da bir yazılımcıya falan götürmüşler aracı, başka bir yazılımcıya. İptalini yapamamışlar arkadaşlar. Aracımız bu arada İzmit'ten geliyor. İzmit'ten bizim için geliyor. Şimdi biz de aracın beynini sökeceğiz. Yazılımını okuyacağız. Sıfırdan yapacağız. Bakacağız ee, arabada sorunlar düzeliyor mu? Arıza kayıtlarını vesaire alacağım. Arıza kayıtlarını size göstereceğim. Yavaş yavaş işleme başlayacağız. Dostlarım herkese merhabalar. Corsa'nın içerisindeyiz. Araba kalkışta bile tekleme yapıyor arkadaşlar. Arıza lambamız yanıyor. Şu an dip gaz yapıyorum. Şöyle de göstereyim bakın. Dibine kadar basıyorum. Hiç kimse yok arabada, tepki yok. Şu an rampa bile çıkamıyorum yani. Dip gaz olmama rağmen on sekiz kilometre bile demedi ya. Arabanın katalitik konvektör sorunu var dostlarım. Bu araçlarda kronik ee, Peugeot motorlu bunlar biliyorsunuz. Peugeot Citroen, P S A motorlu. Arabanın beyninden katalitik sistemini, O P F sistemini, yani benzinli partikül sistemini diyeyim, iptal edeceğiz. Ee, iptal ölmeden önceki halini görüyorsunuz böyle. Birazdan da makineye bağlı arıza kayıtlarına bakacağım. Daha sonradan da yazılımını okuyup yazılımına başlayacağım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi aracın beynine girdim. Oksijen sensörü hatası. Yağ seviyesi muhtemelen yağ seviyesi arttı. Partikül tıkalı diye uyarı vermiş. Jenerasyon yapamıyor diye uyarı vermiş. Aynı şekilde tıkalı. A B S ile alakalı bir arıza vermiş. Onun bizle alakası yok. Biz işin partikül kısmına bakacağız. Dostlar şimdi arabaya bir tuning yaptık.
Şu an dosyasını yüklüyorum. Beyin kilitliydi arkadaşlar. Buna bir önce bir beynin kilidini kırdık, unlock yaptık. Ee, başka bir firmada yapıldığı için diğer firma beyni kapatmış arkadaşlar. Dosyayı okuyamadık. Kilidini kırdık, unlock yaptık, dosyayı okuyoruz. Birazdan da teste çıkıp bakacağız. Aracın akıbeti neymiş göreceğiz hep beraber. Before after yapacağım. Arkadaşlar aracın yazılımını tamamladık. Katalizatör içi boşalmamış. Katı söktük yerinden. Partikülle beraber. İçini boşalttık. Şimdi boş kazanı geri takacağız. Dostlarım herkese merhabalar. Corsa aracımızın işlerini bitirdik. Katın içini boşalttık, yazılımı yaptık. Araçta tekleme vardı, bujileri yeniledik. Şimdi size bir ufak bir video yapacağım. Düz yoldayız. Yani araba bize geldiğinde rampa aşağıya kendi kendine yavaşlıyordu, öyle söyleyeyim. O şekilde geldi bize. Ama şu anda tırmana tırmana gidiyor gerçekten. Yani müthiş bir efor var arabada. Bakın yavaşlıyorum. Tekrar gaza oturuyorum. Aracın çekiş problemini giderdik. Bence yeterli bir test. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sizin aracınızda çekiş problemleri varsa seve seve yardımcı olurum. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Hoşça kalın.